Belgeleri kazadan önce hazırladı.
Hazırlamış öyle mi? Eğer hazırladıysa belgeler nerede? Sen söyledin diye belgeler kendi kendine mi oluşacak? Elinde kanıtın var mı peki? Vacit! Vacit!
Efendim?
Bunlar onların çantaları. Bunları hemen evin önüne çıkar hadi.
Zoya? Zoya, sen söyleyince bu belgeleri avukatıma kontrol ettirdim. Bu belgeler gerçek.
Efendim? Ne belgesi?
<laughs> Zoya. Evin ve şirketin belgeleri tabii. Hani Raşit Bey'in hazırladığı var ya.
Aa, anladım, anladım. Şu belgeler, anladım. Evet, sana vermiştim. Belgeler tamam mı?
<laughs> Evet, bu belgelere göre Raşit Bey'in bütün mal varlığının tek varisi büyük oğlu Asaf Ahmet Han.
Ah, Allah'a şükür.
Ben de bir bakayım. Belgeler sahte mi yoksa gerçek mi?
Nasıl öylece bakacaksınız ki? Söylesenize. Teyze, sanki bunlar belge değil de Tac Mahal. Herkes görmeye geliyor. Belgeleri göremezsiniz. Eğer görmek istiyorsanız avukatımızla görüşün, anladınız mı? Belgeleri bana verin.
Zoya, Zoya, Zoya bekle, bekle.
Bana verin. Hayır, hayır.
Sıddıkı Bey de emin olsun. Sıddıkı Bey, bu belgelerin avukatınız tarafından kontrol edilmesini öneririm. Bugünlerde gerçekle sahte arasındaki farkı göremiyor insan.
Haklısın. Belgeleri avukatıma kontrol ettireceğim.
Evet.
Durun. Özene bözene hazırladığınız bavullar. Onları geri gönderin. Vacid'i çağırın. Ve benimkini de hemen odama gönderin, hemen.
Vacit! Vacit!
Efendim?
Bavulunu nereye istiyorsa oraya koy.
Bu...
Sadece sakin olun.
Nikat, Ferhan abimle aranda şu sıralar bir sorun mu var? Bugün alelacele ofise gitti.
Ne desem ki abla? <laughs> Kimse bana inanmıyor. Hem ben de inanmazdım. Kendi gözlerimle görmemiş olsam.
Nikat, üzgünüm. Ama gördüklerin her zaman doğru değildir.
Ama
Bu söylediğine inanmak imkansız. Nikat, bu bir göz yanılması. Ve en kısa zamanda da bunun icabına bakılmazsa seninle Ferhan abinin arasındaki mesafe açılmaya devam edecek. Ah, tamam dinle. Bugün sabah çayını beraber içelim. Diğer her şeyi unutalım. Hı? Hadi.
abla, hiç keyfim yok.
Hayır deme ama. Hadi. Hadi.
Abla.
Hadi ama Nikat. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.